Değerli kardeşlerim, asıl meselenin konuşulmasını engellemek için pek çok bir, bizi birbirimize kırdıran cümle kullanılıyor. Bunlara kulaklarınızı kapayacaksınız. Siyasetçinin özelliği şu olmalıdır. Ben üç yıldır sizi dinliyorum. Sizin dertlerinizi dinliyorum. Sizlerden aldığım dertleri, dinlediğim dertlere çözüm üretiyor ve onlarla ilgili projeler yapıyoruz. Siyasetin özelliği budur. Siyasetçi seçmene talimat veremez. Siyasetçi seçmeni veli nimet görür ve karşısında hazır olda durur. Patron olan sizsiniz. Siyasetçi değil, talep eden değil, patron sizsiniz. Bizi, siyasetçileri hangi parti olursa olsun hizmet vizyonumuzla, projelerimizle rekabet ettirip hangimizi beğeniyorsanız ona oy vereceksiniz. Ama bu seçim, ama bu seçim, bu ucube sistemin gitmesinin konuşulduğu son seçim.
Evet sevgili seyirciler, İYİ Parti, İYİ Parti lideri Meral Akşener Çanakkale'de millet buluşmasında vatandaşlara seslendi. İktidara eleştirileri vardı ve yine seçime yönelik açıklamalarda bulundu. Sevgili seyirciler, haber merkezini burada noktalıyoruz. Birkaç dakika sonra ekonomi bültenimizle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.